Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Matematik Sahnesi kitabında çarpan kavramıyla sekizinci sınıfın ilk konusuyla dersimize başlıyoruz. Arkadaşlar konumuza başlamadan önce kanalıma abone olur ve videoları beğenirseniz çok sevinirim. Evet gençler, öncelikle çarpan kavramını inceleyelim. Bir pozitif tam sayının pozitif tam bölenlerine aynı zamanda o sayının çarpanları diyoruz. Evet gençler, burada pozitif, pozitif tam bölenler bizim için o sayının çarpanlarıdır diyeceğiz. Bir pozitif tam sayının pozitif tam sayı çarpanları aynı zamanda bu sayının pozitif tam bölenleridir. Bakın burası önemli. Bazı sorularda çarpan diyecek, bazı sorularda pozitif tam bölen şeklinde yazacak. Örneğimizi incelediğimiz zaman gençler yirminin pozitif tam bölenleri yani çarpanları. Evet, altıncı sınıftan hatırlayalım arkadaşlar. Bakın yirmiyi bir çarpı yirmi, iki çarpı on, dört çarpı beş şeklinde yazıyoruz. Daha sonra gençler bunlar ne yapıyorum? Çarpanları büyükten küçüğe veya küçükten büyüğe doğru sıralamak bazı soruların çözümünü kolaylaştırır şeklinde notumuz önemli gençler. Bakın bir, iki, dört, beş, on ve yirmi şeklinde küçükten büyüğe doğru sıralamış gençler. Evet, yirminin pozitif tam sayı çarpanları aynı zamanda bakın pozitif tam sayı bölenleridir diyoruz. Evet, etkinliklerimize geçelim gençler. Evet, ilk etkinliğimizde arkadaşlar aşağıda verilen doğal sayıların pozitif tam sayı çarpanlarını örnekteki gibi bulunuz diyor. Evet, örneğimizi geçelim ve yirmi sekiz sayısından ne yapalım gençler? Çarpanları ayırarak başlayalım. yirmi sekiz sayısını bir çarpı yirmi sekiz, evet, iki çarpı on dört, gençler bir, iki, üç şeklinde mutlaka devam edelim. E, yirmi sekiz üçe bölünmez. dört çarpı yedi şeklinde yazabiliriz. Bakın bir, iki, dört, yedi, on dört ve yirmi sekizdir. yirmi sekiz sayısının pozitif tam sayı çarpanları veya pozitif tam bölenleri diyoruz. Bunlar ne yapıyorum gençler? Küçükten büyüğe doğru mutlaka sıraya koyalım. Evet, gördüğünüz gibi altı tane pozitif tam sayı çarpanı veya böleni vardır diyoruz. Evet, ikinci de gençler altmış sayısını inceleyeceğiz. bir çarpı altmış, iki çarpı otuz, evet, altmış üçe bölünür, üç kere yirmi, e, dört kere on beş altmışı verir, beş çarpı on iki altmışı verir, bir de altı kere on altmışı verir gençler. Evet, küçükten büyüğe sıralarsam altmışın çarpanları bir, iki, üç, dört, beş, altı.
on, on iki, on beş, yirmi, otuz ve altmıştır arkadaşlar. Evet, altmış sayısının çarpanlarını da ne yapmış olduk? Küçükten büyüğe doğru sıralamış olduk. Evet, üçüncü etkinliğimize bakalım. Evet, yetmiş beşi gençler çarpanlarına ayıracağım. Yine birden başlıyoruz arkadaşlar. bir kere yetmiş beş. yetmiş beş ikiye bölünmez, üç çarpı yirmi beş. dörde bölünmez, hemen beşe geçtik. beş kere on beş. Evet, altı, yedi, sekiz şeklinde de bölünmez. O halde yetmiş beşin çarpanları bir, üç, beş, on beş, yirmi beş ve yetmiş beştir arkadaşlar. Evet, altı tane çarpanı olduğunu görüyoruz. Evet, devam edelim. Evet, yüz sayısının çarpanlarını bulursak gençler bir kere yüz, iki ile elliyi çarparsam yüzü verir. üçe bölünmez, dört kere yirmi beş, beş çarpı yirmi. Evet. Daha sonra altıya bölünmez, yediye bölünmez, sekize bölünmez, dokuza bölünmez ama on kere on. Evet, yine yüzü verir. Gençler bakın burada dikkat edeceğimiz bir nokta var. on kere onu iki kere yazdığım için bir tanesini almayacağım. Ve toplamda dokuz tane çarpanına yazmış olacağım. bir, iki, dört, beş, on, yirmi, yirmi beş, elli ve yüz şeklinde. Evet gençler, baktığımız zaman dokuz tane çarpanı olduğunu söylüyoruz. Evet arkadaşlar, burada şunu da söyleyelim. Bakın yüz sayısı gençler onun karesi şeklinde yazılabildiği için e, çarpan sayısı tek gençler. Yani bir sayının karesi şeklinde yazılabilen sayıların çarpan sayısı tektir. Bu sorularda sıkça karşımıza gelecek diyorum. Evet, devam edelim. B'deki etkinliğimize geçelim. Evet, aşağıda verilen doğal sayıların pozitif tam sayı çarpanlarını örnekteki gibi bulunuz diyor gençler. Bu yöntemimizin adı gençler gökkuşağı yöntemi. Yine çarpanları yazdıktan sonra ne yapıyorum gençler? Bir başa bir sona şeklinde kırk sekizi elde edecek şekilde çarpanları düşünüyoruz. Bakın bir, şuradan yazalım arkadaşlar, kırk sekiz. Daha sonra iki ile yirmi dördü çarparsam kırk sekiz elde ederim. üç çarpı on altı kırk sekizi verir. dört kere on iki kırk sekizi verir. beşe bölünmez. altı kere sekiz kırk sekiz verir arkadaşlar. Bakın ne yapmış olduk aslında burada biz? altı kere sekiz kırk sekiz. dört kere on iki kırk sekiz. Evet gençler, üç kere on altı kırk sekiz. Yine şöyle devam ettiğimizi düşünürseniz. Evet, kırk sekizi gördüm.
Evet, gökkuşağı yönteminde de bakın bütün sayıları ortadaki sayılardan başlayarak çarptığımız zaman arkadaşlar kırk sekiz sayısını elde ettiğimizi görüyoruz. Evet, ikinci etkinliğimize bakalım. Evet, otuz altı sayısının çarpanlarına bakacağım gençler. Şöyle yazalım. bir, otuz altı, iki, on sekiz, üç kere on iki, otuz altıyı verir. dört kere dokuz, otuz altıyı verir. Bir de gençler altı kere altı, otuz altıyı verir. İşte yalnız dikkat edersek yine altı kere altı olduğu için altı bir tane yazıyorum gençler. Evet, burada yine şöyle göstereyim. Bakın bu altı ile altının çarpımıdır. Kendi arasında dört kere dokuz otuz altı, üç kere on iki otuz altı, iki kere on sekiz otuz altı ve bir kere otuz altı da otuz altı sayısını verir diyoruz. Evet, C'deki etkinliğimize geçelim. Aşağıda bazı sayıların pozitif tam sayı çarpanlarının küçükten büyüğe doğru sıralanışı verildiğine göre boş bırakılan kutularda yazılması gereken sayıları bulunuz diyor. Gençler bakın küçükten büyüğe olduğu için bir bütün sayıların arkadaşlar çarpanıdır. Aynı zamanda en büyük çarpanı da sayının kendisidir. Yani bu sayımız gençler bizim için elli dört sayısıdır. O halde ben iki ile yirmi yediyi çarparsam, bakın ikinci sayıları çarparsam elli dördü elde ederim. üç kere on sekiz elli dörttür. altı kere dokuz da elli dördü verir diyoruz. Evet, yani bir kere elli dörtten yola çıkarak bu sayının aslında elli dört sayısının olduğunu görüyorum. Evet, ikinci sayımızda gençler baktığımız zaman birinci kutumuz gençler küçükten büyüğe olduğu için ve bir bütün sayıların çarpanlarıdır. O halde bir kere kırk dört bu sayımızın kırk dört olduğunu verir diyoruz. iki ile yirmi ikiyi çarparsak, dört ile de on biri çarparsak kırk dört sayısını elde ederiz. Evet, bir ile arkadaşlar bu sayımızı bilmiyorum ama şu ikinci sayılara baktığım zaman iki kere sekiz on altı. O halde buraya yazılması gereken sayı gençler on altı olacak. bir ile on altıyı çarparım. iki ile sekizi çarparım. dört ile de kendisini çarparsam yine ne yapar gençler? dört ile dördü çarparsak on altı sayısını elde etmiş oluruz. Evet, D'deki etkinliğimizde şöyle biraz küçültelim. Aşağıda verilen soruları cevaplayınız diyor. iki yüz yirmi beş sayısının en büyük ve en küçük pozitif tam sayı çarpanların toplamını istiyor. Gençler en büyük, en büyük çarpan her zaman sayının kendisidir.
Yani iki yüz yirmi beştir. En küçük çarpan da gençler, en küçük pozitif tam sayı çarpanı da birdir gençler. Ben de bu ikisinin toplamını istediği için sorumuzun yanıtını iki yüz yirmi altı olarak yazıyorum. Evet, ikinci etkinliğimize bakalım. kırk dokuz sayısının pozitif tam sayı çarpanlarının toplamı kaçtır diyor. Gençler kırk dokuzu yazalım. Yine önce çarpanlarına yani bölenlerine ayırıyorum. Bakın bir kere kırk dokuz, yedi kere yedi. iki tane yedi olduğu için bir tanesini sileceğim. bir, yedi ve kırk dokuzdur. Benden bunların toplamını istediği için bir artı yedi artı kırk dokuzdan kırk dokuz bir daha elli yapar, yedi daha elli yedi. Sorumuzun yanıtını elli yedi olarak veririz. Evet, üçüncü sorumuza bakalım. otuz sayısının iki basamaklı pozitif tam sayı çarpanlarının toplamı kaçtır diyor. Gençler öncelikle otuzu çarpanlarına ayıralım. bir kere otuz, iki kere on beş, üç çarpı on otuzu verir. Evet, dörde bölünmez arkadaşlar tam olarak. Bir de beş kere altı otuzu verir. Benden iki basamaklılarını topla dedim. O halde otuz, on beş ve onu toplarsam on beş, on daha yirmi beş, otuzu da toplarsak elli beş olur. Sorumuzun yanıtı diyelim. Evet, dördüncü sorumuza bakalım. on sekiz sayısının pozitif tam sayı çarpanlarından üçün bir tam sayı e, katı olanların toplamı kaçtır diyor. İşte öncelikle on sekiz çarpanlarını ayıralım. bir, on sekiz, ikiye bölünmez gençler üç kere altı. Evet, başka arkadaşlar, pardon, bir de ikimiz var, önce onu yazalım. iki kere dokuz, bir de üç kere altı. Benden üçün bir tam sayı katı olanları istedi. Gençler bunlar üç, altı, dokuz ve on sekizdir. Ve bunları toplayalım. üç, altı, dokuz ve on sekiz toplarsam on sekiz, dokuz daha yirmi yedi, otuz, otuz altı. Evet, toplamları otuz altı olur. Sorumuzun yanıtı diyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, bu soruyla da dersimi burada bitiriyorum. Bir sonraki dersimizde gençler asal sayı ve asal çarpanları ayırma konusuyla dersimize devam edeceğiz. Evet, diğer derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.